Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün yeni bir konuya başlıyoruz. Mübteda ve haber konusu. Arapçanın en önemli konularından biridir arkadaşlar bu. Arapça dil bilgisinin en önemli konularından biridir. Çünkü biz Arapça cümleleri ilk başta ikiye ayırırız. Ya eğer cümle fiille başlamışsa fiil cümlesidir. İsimle başlamışsa isim cümlesidir. Şimdi isim cümlelerin, yani Arapça cümleleri ilk başta ikiye ayırdık. İşte bu cümlelerin bir grubu olan, yani isim grubu olan kısım mübteda ve haber konusu üzerine inşa edilir. Yani ya mübteda ve haberdir veyahut da mübteda ve haberin dalları, budaklarıdır. Kale dedi ki el mübtedeu, musannif dedi ki mübteda huvel ismul merfu'ul ari anil avamil lafziyeti. Nedir bir tanım yapıyor? Huve mübtedamız bir isimdir. El ismu bir isimdir. Nasıl bir isimdir? El merfu'u merfu' bir isimdir. Zaten merfuatlardan, konumuz da merfuatlardandır. Merfu' bir isimdir. El ari anil avamil lafziyeti. Lafzi amiller. Amilleri işlediniz arkadaşlar. Şeyden, avamilden. Lafzi amiller vardı. Bir de manevi amiller vardı. Yani bu mübtedamız lafzi amillerden aridir. Onlardan soyutlanmış, onlardan halidir, beridir. Yani başında, mübtedanın başında lafzi amillerden biri yok. Hatta onun içindir ki biz mübtedaya ne buluyoruz? Manevi bir amil buluyoruz. Manevi bir amil buluyoruz. İptida diyoruz. İptida onu ref etmiş diye manevi bir şey arayıp buluyoruz. Çünkü biz bütün i'rabı, Arapçadaki bütün i'rabı, her bir i'rabı muhakkak bir amile dayandırıyoruz. İşte çoğunlukla lafzi amillerdir. İki tane manevi amil kalır. İşte onlardan bir tanesi de iptidadır arkadaşlar. Yani müptedayı ref eden iptida. O manevi amillerden biridir. Demek ki başında lafzi amillerden biri olmayan merfu bir isimdir. Vel haberu, haber nedir? Huvel ismul merfu'ul musnedu ileyh. Haber ise tabi bu müfred olan haberin tanımıdır. <clears throat> Çünkü haber cümle olarak da geliyor. Bu müfred olan haberin tanımıdır. Vel haberu, haber Huvel ismul merfu'u, o da bir isimdir. El merfu'u, merfu' olan bir isimdir. El musnadu ileyhi. Yani bu müptedaya isnad olmuş, ona dayandırılmış merfu' bir isimdir. Haber de odur. Nahvu kavlike. Zeydun kaimun. Tabi dedim ya, bu haber buradaki tanım müfred olan haberin tanımıdır. Arkadaşlar ileride biz size haberin cümle olarak gelebildiğini de söyleyeceğiz. Dolayısıyla cümle olarak gelen bu tanım onun için geçerli değildir. Onun tanımı kendine has olur. Çünkü orada mesela biz burada haberde ne dedik? Tanımda isim dedik. Yani dolayısıyla isim değil cümle de olabilir. Bu haber hangi haberdir? Müfred olan haberin tanımıdır. Zeydun kaimun ve ez-zeydani, tabi müfretten maksadım tesniye olanın karşısındaki müfred değil, cümlenin karşısındaki müfred. Yani dolayısıyla tesniye de cem isimde yani müfred tanımına girer. Yani cümlenin karşısındaki müfred tanımına girer. Cümle olmayan. Ez-zeydani kaimani, iki zeyd kaimdirler, ayaktadırlar. Ve zeydune kaimune, zeytler ayaktadırlar. Tabi Türkçe'de tesniye olmadığı için ikisini cem şeklinde söyledim. El mübteda vel haberu, mübteda ve haber konusu. Ve ekulu, ben derim ki el mübteda mübteda nedir? İbaretun amma, şundan ibarettir. Mübteda şu gelen şeylerden ibarettir. Bu gelen şeyler var ise, beraber var ise o şey mübteda nedir? İbaretun amma ictema'a fihi selâsetu umurin. Kendisinde, fihi kendisinde, selâsetu umurin. Üç şey, üç durum. Üç durum kendisinde toplanmış şeyden ibarettir. Demek ki bir şey var ki bu alta gelen üç durum onda toplanmışsa o müptedadır. Nedir bu üç şey? Üç şey. El evvelu, birincisi en yekune ismen. Birincisi yani müpteda olabilmek için isim olması lazım. Yani müpteda isimden olur. Feharace an zalike, dolayısıyla biz isimdir der iken çıktı, tanımdan çıktı, bu tanımın dibinden çıktı ne?
El fi'lu vel harfu feharace an zalike, bu tanımdan fiil ve harf çıktı. Çünkü onlar isim değildirler arkadaşlar. Demek ki fiil mübteda olmaz. Harf de mübteda olmaz. Yani harfiyet manasıyla mübteda olmaz. Fiil de fiiliyet manasıyla olmaz. Ama fiil mastarlaşırsa, harf de mesela diyelim bir min harfini lafzını kast edersek, mesela desek ki min lil ibtidai dediğimizde mini mübteda yapabiliriz. Burada min lafzını kastediyoruz. Yoksa yani sanki şöyle demiş gibiyiz. Lafzatu min lil ibtidai. Dolayısıyla harf manası ile, yani o ibtida manası ile harf ne olur? Mübteda olamaz. Fiil de fiiliyet manası ile mübteda olamaz. Ya isim olması lazım. Ve sani, ikincisi. İkinci durum en yekune merfu'an, merfu olacak. Yani demek ki mübteda olabilmek için bir isim, iki de merfu olacak. Tabi merfu illa da yani zahiri olacak diye bir şey yok. Bazen takdiri olur, bazen mahalli olur. O fark etmez. Ama her halükarda mübteda merfu olacak. فَخَرَجَ بِذَٰلِكَ الْمَنْصُوبُ وَالْمَجْرُورُ بِحَرْفِ جَرٍ أَصْلِيٍّ. Dolayısıyla mansup bir isim varsa arkadaşlar, o mansup isim demek ki mübteda değildir yani. Mübteda olabilmesi için merfu olması lazım. Bir de vel mecruru bi harfi cerrin asliyin. Asli bir cer harfi ile mecrur olan bir isim de mübteda olamaz. Niye böyle dedi? Yani el mecruru bi harfi cerrin tek deseydi, niye asli ekledi arkadaşlar? Çünkü <clears throat> zait olan cer harfleri var. O zait olan cer harfiyle, zait olan cer harfiyle mecrur olan bir isim yani bazen mübteda olarak karşımıza çıkabiliyor Arapçada. Onun için müsennif dedi ki asli olan cer harflerinden bir tanesiyle mecrur olan mübteda tanımının dışına çıktı. O mübteda olamaz. Ve salisu, üçüncü durum neydi? Dedi ki bu üç durumun birleşmesinden oluşur. Üçüncüsü en yekune ariyen anil avamilil lafziyeti. Lafzi amillerden beri, ari yani ondan hali olacak, beri olacak, soyutlanmış olacak.
Bu üç şey bir isimde varsa, hem isimse hem de merfu'sa hem de lafzi amillerden soyutlanmışsa o mübteda olabilir. Ve ma'na haza tabi yani lafzi amillerden ariden manası nedir? Ve ma'na haza en yekune haliyen, yani o ismimiz hali olacak, yani beri olacak, soyutlanmış olacak. Minel avamili lafziyeti, lafzi amillerden hali olmuş olacak. Mislül fiili, mesela fiil gibi. Fiil lafzi bir amildir değil mi? Mesela fiil ne yapar? Faili ref eder. Lafzi bir amildir. Mesela fiil gibi lafzi bir amilden hali olmuş, beri olmuş olacak. Başında bir fiil olmayacak. <clears throat> Eğer başında bir fiil olursa o zaman değişir değil mi? O zaman o mübteda olmaz. Yani ne olur? Bilakis eğer başında fiil varsa o zaman fail olur. Ve mislu kâne ve ehevâtiha, kâne ve kardeşlerin gibi. Çünkü kâne ve kardeşleri de nedir? Onlar da lafzi amildirler arkadaşlar. Mesela kâne ne yapar? İşte ismini ref, haberini nesbeder. Bak amel ediyor. İşte lafzi bir amildir. Başında kâne ve kardeşlerinden biri de olmayacak. Olursa o zaman artık biz ona mübteda demeyiz değil mi? Ona ne deriz? Kâne'nin ismi deriz. Fe inne, zaten o söylüyor. Fe inne el ismel vaki'a ba'del fi'li. Çünkü yani o fiilden sonra gelen isim, yani bir fiil var ve fiilden sonra bir isim gelmişse bu isim ne olur? Yekunu fail, bir de merfu'sa bu dediğim özelliklerdeyse yekunu failen, fail olur. Yani o fiilen fail olur. Ya da ev naiben anil faili, ya da fiilimiz meçhuldur. Bu sefer de o ismimiz ne olur? Yani failin naibi olur, vekili olur. Ala ma sebeke, ki geçtiği üzere. Biz bu konuyu işlemiştik. Yani faille naibül fail konusu geçmişti. Ala ma sebeke, geçtiği üzere bunu söylemiştik. Vel ismul vaki'u ba'de kâne. Kâne ev ihda ehevatiha, ya da kâne'nin kardeşlerinden bir tanesinden sonra gelen isim ise eğer merfu falansa yusemma, o isim de isimlenir isme kâne. Kâne'nin ismi diye isim alır. Ve la yusemma mübtedeen. Mübteda diye isim almaz. Yani biz mesela işte Zeydun kaimin olsa arkadaşlar, Zeyd mübteda, kaimin haber olur. Ama başında kâne varsa, kâne Zeydun kaimen ise artık bu Zeyd'e mübteda demeyiz, kâne'nin ismi deriz.
Ve misalul mustevfi hâzihil umûre selâsete. Bu üç, dedik ya üç şartımız vardı. Neydi? İsim olacaktı, merfu olacaktı. Bir de amillerden, lafzi amillerden beri olacaktı. Bu üç durumu barındıran şeyin örneği Muhammedun, Muhammed'dir. Muhammed kelimesidir. Muhammed kelimesi hangi Muhammed? Min kavlike, şu cümledeki Muhammed. Şu cümledeki Muhammed. Muhammedun hadirun. Muhammedun hadirun cümlesindeki Muhammed bu üç şartı yerine getirmiş olanın örneğidir. Örneğidir. İşte burada ne diyoruz? Muhammedun hadirun. Muhammed buradadır, hadırdır, gelmiştir. Şimdi Muhammed mübteda, hadirun da haberdir. Muhammed o şartları barındırıyor mu? Evet. Başında lafzi bir amil var mı? Yok. Merfu mudur? Evet. İsim midir? Evet. Tamam. O zaman bu mübtedadır arkadaşlar. Hadirun da onun haberidir. Feinnehu, çünkü bu Muhammed kelimesi ismin bir isimdir. Merfu'un, merfu' bir isimdir. Lem yetekaddemhu, onun önüne geçmemiş. Amilun lafziyun. Lafzi bir amil onun önüne geçmemiş merfu' bir isimdir. Yani üç durum bir araya gelmiştir burada Muhammed'de. Dolayısıyla ne oldu? Muhammed bizim mübtedamızdır. <clears throat> Evet, hızlı okursak inşallah bitiririz. Vel haberu, haber nedir? Huvel ismul merfu'u, haber de merfu' bir isimdir. Ellezi, öyle merfu' bir isim ki yusnedu, isnad edilir, dayandırılır, ilel mübtedai, mübtedaya dayandırılır. Ve yuhmelu aleyhi, ona hamledilir. Yani ona yine dayandırılır. Çünkü haber tek başına değil, yani haberi biz mübteda. Mesela ne dedik? Muhammedun hadirun. Muhammed'e neyi dayandırdık? Ona neyi isnat ettik? Hadir olmayı. Yani hadir olmayı, işte burada hazır olmayı ne yaptık? Muhammed'e isnat ettik, dayandırdık. İşte haberin tanımı odur. Mübtedaya dayandırılmış, ona haml edilmiş, yani yine dayandırılmış bir isimdir. Merfu' bir isimdir.
Feyetimmu bihi, o haberle tamamlanıyor. Ma'ahu, o mübtedayla beraber haberimiz, bu he habere gider. Bu ma'ahu'daki ise mübtedaya gider. O haberimiz o mübtedayla beraber ne oluyor onunla? Tam oluyor. Ne? El kelam, kelam tam oluyor, tamamlanıyor. Yani kelam bir şey ifade ediyor. Ve misalu, örneği hadirun min kavlike Muhammedun hadirun. Muhammedun hadirundaki hadirun bizim örneğimizdir. Muhammed hadırdır, gelmiştir, buradadır. Şimdi hadir kelimesi isimdir. İsnad olmuştur mübtedaya. Evet, burada da hadir kelimesi mübteda olan Muhammed'e isnad olmuştur. Ve onunla beraber hadir kelimesi Muhammed'le beraber ne yapıyor? Kelamı tamamlıyor. Evet. Onunla ne yapıyor? İşte mesela bize bir mana ifade ediyor. Artık yani bizi soru sormaktan alıkoyan, bir şey bize anlatan bir kelam manasını bize ifade etmiş olur. Dolayısıyla bir kelam oluyor. Ve hukmu kullin minel mübtedai vel haberi, mübteda ve haberden her birinin hükmü er-raf'u raf'tır. Yani ikisi de merfu'tur arkadaşlar. Kema ra'eyte, gördüğün gibi örnekte. Ve hâzâ raf'u, bu raf imma en yekûne bi dammetin zahiretin. Tabi burası artık kolay şeyler, bildiğiniz şeyler. Bu ref ref olduktan sonra, yani bu ikisi de merfu olduktan sonra artık bu ya zahiri bir demmeyledir ki bu iki örnekte öyleydi. Nahvu Allahu Rabbuna. İşte burada da Allahu ref'ini zahir almış. Rabbu na onun mudafilesidir. Rabbu haber, mübteda haber. Rabbu kelimesi o da ref'ini zahiri almış. Ve Muhammedun Nebiyuna. Burada da Muhammed kelimesi, Nebiyu kelimesi ikisini de ref'ini zahir almış. Ve imma ya da en yekune merfu'an bi dammetin mukadderetin littaazzuri. Ya da demmesi mukadder olabilir arkadaşlar. Mübtedamız öyle bir isim olur ki demmeyi biz açıktan veremiyoruz. Takdir ediyoruz. Mukadderdir orada. Takdiri vardır. Niye? Li taazzuri, imkansızlıktan dolayı. Yani demek ki taazzur dediği zaman ne anlıyoruz? Demek ki bu ismimizin sonunda elif var arkadaşlar. Çünkü elif taazzurdan dolayı harekeyi almazdı değil mi? Yani çünkü elif zatı itibarıyla harekeyi kabul etmez arkadaşlar. Elif zatı itibarıyla harekeyi kabul etmez. Zaten hareke kabul ederse elif eliflikten çıkar, hemze olur değil mi? Dolayısıyla elif zatı itibarıyla almaz. Yani mümkün değildir ki hareke alsın. Ondan dolayı eğer kelimenin sonunda elif varsa o zaman demmemiz ne olur? O mübtedanın demmesi mukadder olur. Nahvu Musa Mustafa minallahi. Şimdi burada Musa kelimesi sonu eliftir. Tabi ya şeklinde yazılır ama okunuşta eliftir. Musa, Mustafa o da öyledir.
Bu mübteda, bu da haberdir. Hem mübtedamız hem haberimiz. İkisi de ref'ini neye almış arkadaşlar? Takdiri almış. Niye takdiri almış? Niye bu kelimeler zahiren ref'i demeyi gösteremedi? Çünkü taazzur var, imkansızlık var. Musa kelimesi de Mustafa kelimesi de taazzurdan dolayı demmeyi gösteremiyorlar. Mustafa minallah, bu car, bu da mecrur. Bu car harfimiz Mustafa'ya müteallıktır. Ve nahvu, bir örnek daha. Leyla fudlen nisai. Leyla, Leyla, Musa, Musa tabi bunun manasını da verelim. Musa, Mustafa, Mustafa yani seçilen, safi olan seçilen. Minallahi Allah tarafından seçilendir. Ve nahvu Leyla, Leyla da fudlen nisai, kadınların en faziletlisidir. Leyla mübteda, fudla haber. Nisai kelimesi de fudlanın mudafilesi. Şimdi Leyla kelimesinin sonunda yine elif var. Fudlanın sonunda yine elif var. Elif taazzurdan dolayı harekeyi kabul etmez. Bundan dolayı bunun ref'ini de bunun ref'ini de ne yapıyoruz? Takdiri bir dammeyle veriyoruz. Ve imma en yekune bi dammetin mukadderetin, ya da yine mukadder bir dammedir ama bu sefer taazzurdan dolayı değil de men'a min zuhuriha, o dammenin zuhur, ortaya çıkmasını engellemiştir, men etmiştir. Ne? Es-sikalu, ağırlık. Yani onu ortaya çıkarırsak ağır gelecek, dile ağır gelecek. Nahu bir örnek. El-kadi huvel ati. Şimdi kadi kelimesinin sonunda bir ya var. Ati kelimenin sonunda da ya var. Şimdi ya arkadaşlar normalde zatı itibariyle harekeyi kabul eder. Eder. Yani elif gibi taazzur değildir. Ama biz yaya dönme verirsek arkadaşlar ne olur? Ağır olur. Dile ağır gelir. Bundan dolayı istiskaldan dolayı bu kelimenin sonu yali olduğu için kadi mübtedamızdır. Huve ikinci mübteda, o şey olmasın. El-ati haberimizdir. İşte burada arkadaşlar bir haberimiz atidir. Mübteda olarak da el-kadi işleyelim. Bu sonu eliftir. Bunu pardon ya'dır. Bunu da ya'dır. Ya'lar istiskaldan dolayı, ağırlıktan dolayı ne yapar? Hareket kabul etmez. Biz de ne yaparız? Demmeyi takdiri veririz her ikisine de. Ve iman yekune merfu'an bi harfi minel huruf, ya da yani bizim haberimiz ve mübtedamız merfu'tur. Harflerden bir harfle merfu'tur. Hangi harfler? Elleti tenubu ani demmeti. Demmeye naib olan, demmeye naib olan, demmenin yerine gelebilen harfler ki onlar neydi? İşte vav, ya, elifti değil mi arkadaşlar? Ya da demmenin yerine naib olabilen harflerden bir tanesiyle merfu olabilir. Nahu el müştehidani faizani. Burada tesniye var değil mi? Tesniyeler ne olurdu arkadaşlar? Geçmişte işledik. Ref'ini neyle alırdılar arkadaşlar? Tesniyeler, tesniye isimler.
Elifle alırdılar. İşte burada da elif, işte buradaki elif bu iki kelimenin ref'ine alameti. El müştehidani mübteda, faizani haber. Yani iki çalışan, faizani başarandırlar. Onlar başarandırlar. Başarıyı yakalamışlar. Ve la budde fil mübtedai vel haberi, mübteda ve haberde ve la budde kaçınılmazdır. Min en yutabika, ikisinin de birbirine mutabık olması, birbirleriyle uyumlu olması, fil ifradi, müfretlikte birbirine mutabık olması kaçınılmaz. Yani mübteda müfretse haber de müfret olur. Nahvu Muhammedun kaimun. Mesela Muhammed müfrettir, yani tesniye değildir. Kaimun da o da müfrettir, o da tesniye değildir. Ve tesniyeti veyahut da tesniyede de mutabık olması lazım. Mesela mübteda tesniye ise o zaman haber de tesniye olması lazım. Nahvu El Muhammedani kaimani. İki Muhammed ayaktadırlar. Mesela El Muhammedani mübteda, kaimani de haber. Muhammedani tesniye olduğu için ne oldu? Haberimiz de tesniye oldu. İkisi birbirine mutabık oldu. Vel cem'i ya da cemte mutabık olması lazım. Nahvu El Muhammedune kaimune. Burada El Muhammedune kelimesi cem'i müzekkere salimdir. O zaman ne oldu? Haberimizin de cem olması lazım. Yani Muhammedler ayaktadırlar. Kaimune de o da cem şeklinde geldi. Ve fi tezkiri, müzekkerlikte de haberle mübteda birbiriyle mutabık uyumlu olması lazım. Ki hazil emsileti, ki bu verilen örnekler hepsi müzekkerdi. Mesela Muhammed müzekkerdi, kaim de müzekkerdi. Muhammedun kaimetun söylemedik değil mi? Söyleseydik yanlış söylerdik. Çünkü Muhammed müzekkerse o zaman haberi de müzekker olması lazım. Ki bu misaller öyleydi. Ve fi tenisi, bir de müenneslikte de mutabık olması lazım. Yani mesela mübteda müennesse o zaman haberin de müennes olması lazım. Nahvu Hindun kaimetun. Hint ayaktadır. İşte dikkat et. Mesela Muhammed'de kaim dedik ama Hint'te kaimetun söyledik. Müenneslik alameti olan t'yi getirdik. İşte bu şekilde mutabık olması lazım. Vel hindani kaimetani tesniyesinde de, yani müennesin tesniyesinde de vel hindatu kaimatun bu cem'inde de hepsinde ne oluyor? Ne olur? Mübteda ile haber birbirine mutabık olması lazım. Evet arkadaşlar, burada konuyu bitirelim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.